Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuluyor. Akdeniz'de haydutluk kriterleri yahut Avrupa Korsanlar Birliği. Tamer Korkmaz. Yunanistan Deniz Kuvvetleri'nden bir komutanın sevk ve idaresindeki Alman fırkateyni eşkıyalığa soyunup Libya'ya insani yardım malzemesi taşıyan Türk yük gemisine baskın yaptı. Uluslararası hukuku taammüden çiğnediler. Deniz hukuku diyor ki bayrağını taşıdığı devletin rızası izni olmadan gemilerde arama yapılamaz. Türkiye'nin izni var mıydı? Yoktu. Alman askerleri helikopterlerle gemiye indiler, personeli zorbalıkla alıkoydular. Kaptanın başına da silahlı asker diktiler. Yaptıkları arama neticesinde zerrece bir şey bulamadılar ve defolup gittiler. Demek ki neymiş? Avrupa Birliği'nin lokomotifi Almanya'nın Akdeniz'deki eşkıyalık kriteri hukuku ayaklar altına almakmış. Yunanistan'ından Fransa'sına Avrupa Birliği'nin alayı içinde böyledir. Zira Almanya'nın Hamburg adlı işbu savaş gemisi Birleşmiş Milletler'in Libya'ya silah ambargosunu denetlemek üzere Avrupa Haydutlar Birliği'nin kurduğu İrini Harekatı bünyesinde sahne aldı alıyor. Türk yük gemisine illegal baskın yapıyorlar ama velakin Avrupa Birliği'nin görevli fırkateynleri Hafter denilen darbeciye giden silahlara seyirci kalıyor. Eş güdümlü kahpelik. Tam da burada bir ara kalıp çalışalım. C H P'li emekli monşer Ünal Çeviköz, German Marshall Fund'da yaptığı şu mandacı, işbirlikçi, yaltakçı konuşmada Ankara'yı ne diye şikayet etmişti bir hatırlayalım. Türkiye Libya'ya silah ambargosu içeren Birleşmiş Milletler kararına uymuyor. Alman fırkateyninin uluslararası hukuku hiçe sayarak gerçekleştirdiği arama sonucunda silah veya yasa dışı herhangi bir şey bulamadığı kahpe baskınla eş zamanlı hareket çeken kimmiş? El cevap C H P'li mandacı Çeviköz. Karşılıksız kalmamalı. Haydutlar yatağı Avrupa Birliği'nin Doğu Akdeniz'deki eşkıyalığına karşı Türkiye, Ankara'daki Avrupa Birliği ve İtalya Büyükelçileriyle Almanya Maslahat Güzarı'na nota verdi. Avrupa Birliği'nin bu yaptığı alenen düşmanlıktır. Gemi Alman savaş gemisi, komuta eden Yunanlı İrini Harekatı da Avrupa Birliği'nin operasyonu. Son dönemde Doğu Akdeniz'de üstünlüğü ele geçiren Türkiye'mize akıllarınca gözdağı vermeye yeltendiler. Bu kahpeler Akdeniz'de Türk fırkateyni ile karşılaştıklarındaysa kaçacak delik arıyorlar. Güçleri ancak bir Türk yük gemisine yetiyor. Doğu Akdeniz'deki iş bu haydutluk karşılıksız yani cezasız bırakılmamalıdır. Avrupa Birliği'nin eşkıyalığı yanlarına kar kalmamalıdır. Birkaç ay evvel Doğu Akdeniz'de Fransızların su yutması örneğinde olduğu gibi. Elbet bu kahpelere bir şekilde anlayacakları dilden mukabele edilecektir. Yani korsanlıklarının altında kalırlar. Ez cümle, eşkıya dünyaya hükümdar olmaz.
Korsanlık kriteri. Uluslararası hukuk dinlemeyen, zorbalığı ve eşkıyalığı kriter haline getirmiş bir Avrupa Birliği'nden bahsediyoruz. Hangi Avrupa Birliği bu? Batı putçusu, mandacı, etki ajanı Ertuğrul Özbaydın'ın Ankara'yı ısrarla itelemeye çalıştığı Avrupa Korsanlar Birliği. Aynı zamanda Avrupa Terör Birliği'dir. Çünkü FETÖ ile P K K'ya sistematik olarak destek veriyorlar. Kopenhag kriterleriyle övünmeyi acayip seviyorlar ya, oysa bunların gizli kriterlerine bakmak lazım. En başta korsan şansölye Angela Merkel'in yönetimindeki Almanya olmak üzere Avrupa Birliği'ne üye ülkelerin birçoğunda camileri kundaklamak adı konulmamış bir Avrupa Birliği kriteridir mesela. Son günlerde Avrupa Birliği ile yeni dönem başlığı çığlığı atan medya maydanozlarını görüyoruz. Yahu bu kaçıncı yeni dönem? Akdeniz'de Türk yük gemisine ayan beyan düşmanca bir tavırla eşkıyalık yapanlarla yeni dönem falan olmaz olamaz. Bu lakırdılar her zamanki gibi kağıt üstünde kalır. Leopar'ın pardon Hristiyan kulübü Avrupa Birliği'nin kötücül benekleri değişmez. Madem öyle gel böyle. Ankara'dan Avrupa Birliği'ne yönelik politik beyanların üzerine bir kere daha balıklama atlayan Ertuğrul Özkorsan, Angela teyzesinin Akdeniz'deki eşkıyalığını sarımsaklayıp da mı saklayacak? Türkiye'mizin Doğu Akdeniz'de Navtex ilan etmesine her defasında bozuk çalan Ertuğrul Özmeis'ten söz ediyoruz. Avrupa Birliği putçusu Ertuğrul, Oruç Reis'in Akdeniz'e açılmasından pek rahatsız. Türkiye-Yunanistan ilişkilerini geren tarafında Ankara olduğunu ima ediyor. Covid belasına çare bulan Türkler Navtex'e de çare bulur belki derken kastettiği çare mi aslında geri adım atmak, yani taviz vermektir. Batı kulübüne çalışmak işte böyle bir şeydir. Bir de Afganistan gerçekleri var. Barbar, zalim, kan içici Batı medeniyetine mensup Avustralyalı askerlerin Afganistan'da otuz dokuz sivili kasten öldürdükleri ortaya çıktı. Ne ki Ertuğrul Özbukalemun'dan tık yok. Avustralyalı acemi askerler insan öldürme tecrübesi edinsinler diye katletmiş masumları. Ertuğrul Özbuş mu, haydut devleti A B D'nin Afganistan'ı işgalini candan desteklemişti. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Tamer Korkmaz.